Herkese merhaba. Bir Peri Tozu programında daha beraberiz. Bugün yanımda gerçekten yakından takip ettiğim Doktor Sevgi Ekiyor var. Hocam nasılsınız?
İyiyim, seni gördüm, daha iyi oldum.
Ben de aynı şekilde. Bugün e, yanımızda Pembe Nar takipçilerinden biri var. Kendisine e, otuz dakikada gençleştirecek Sevgi Hanım. Bakalım neler yapacağız hastamıza.
Hemen bir hastamızın yüz analizi yapalım ama yüz analizi yapmadan önce şöyle bir uyarıda bulunalım. Evet, maskesiz çünkü hastamıza gereken protokollerde sorularımızı sorduk işlem yaparken de ve yüzünü göstermek için de maske takması uygun değil ama ben işlem sırasında maske takacağım, merak etmeyin diyelim. Ve yüzünü gelin birlikte inceleyelim hastamızın. Bakın alın kırışıklığı, göz kapağında biraz düşüklük, kas çevresi kırışıklığı, göz altlarında biraz artık ciltte yine sarkma ve fazlalık. Gördüğünüz gibi orta yüzde yağ yastıkçıklarında erime, nazolabial bölgede yine çukurluk, marionet dediğimiz şu dudak kenarlarından aşağıya inen boşlukları, bulging dediğimiz yandan sarkıklıkları ve gıdı bölgesinde de artık gevşeklikleri var bu hastanın. Bugün de o yüzden bu hastamızın ilk önce önem verdiğimiz noktası olacak şekilde şu orta yüz bizim için temel noktadır. Eğer ki biz burayı kemik dolguyla şöyle lift edersek, gördüğün gibi aynı elimle çekmişim gibi nazolabiali açılmış oluyor. Orta yüz daha gergin durmuş oluyor ve alttaki bulging de yukarıya doğru çekilmiş oluyor. Dolayısıyla biz ilk önce yapmamız gereken en temel işlemi yapacağız. Kemik dolguyla yüz şekillendireceğiz bu hastamızda. Dolayısıyla bunlar da aslında hastamızın bir seansta yine aynı şekilde daha on on beş yaş gibi daha geriye götürüp kalıcılığı ortalama iki yıl, iki buçuk yıl sürebilecek işlemleri kombin edip hastalarımızı buradan uğurlayabiliyoruz. Şimdi gelelim bence işleme. Orta yüz yükseltmeyi istersen yapalım.
Evet. Yapalım. Çok heyecanlandım. Sonuçları bekleyemiyorum gerçekten.
Hazır mısınız? Hazırım. Teşekkür ederim. Evet, ambalajından şimdi sizlere göstermek için kemik dolguyu çıkardım. İşte kemik dolgu gördüğünüz gibi aslında diğer hyaluronik asit dolgulardan farklı olacak şekilde bembeyaz bir renkte. Hani kireç renginde gibi. Neden kemik dolgu diyoruz? Kemiğin içerisinde bulunan bir maddeden üretildiği, yani doku uyumlu, yine biyolojik uyumlu bir maddeden üretildiği için kemik dolgu diyoruz. Ve kemik üstüne yapıldığı için diyoruz. Yani dudağa, göz altına ya da yumuşak bir bölgeye kemik dolgu asla enjekte edilmez arkadaşlar. Hadi gelin işlemi birlikte yapalım. Evet. Şimdi küçük küçük enjekte edeceğim. Bu dolgunun bir özelliği de herkes hayatında belki bir penisilin vurdurmuştur ve ben hastama hep sorarım hani. E, penisilin vurdurmadıysa bile bilirler ki bazı ilaçların böyle bir yanma efekti vardır. Hani çok da kısa sürer, bir dakika gibi, bir buçuk dakika gibi. Bu dolgu da aynı şekilde bir, bir buçuk dakika kadar hafif bir yanma yapacak ama kendiliğinden zaten o ağrınız geçiyor olacak. Neden anestezi yapmıyorum diyecek olursanız, bu dolguyu enjekte ederken hatlarınızı kaybetmemek için, çünkü anestezi iğnesi yaparsam donacak orası. Hatlarınızı kaybetmemek için anestezi iğnesi yapmadan hastaya sadece bir, bir buçuk dakika bir konforsuzluğunuz olabileceğini önden hatırlatıyorum. Size de hatırlattığım gibi. <laughs> Hadi başlıyoruz.
Tuzlu tükettiğinizde biliyorsunuz, çok ağladığınızda göz altınız şişebilir. Şurada çok önemli hem göz kanalımızın geçtiği hem de önemli bir lenf noktamız vardır. Dolayısıyla siz masaj yaparak buranıza eğer krem sürerseniz ya da yüzünüze hafif böyle dokunup aşağıdan yukarıya doğru kendinizi rahatlatırsanız yüzdeki bu tarz işlemlerden sonra da ödemenizi atmanız daha kolay olur.
Evet, işlemimiz şimdi tamamlandı. Sevgi Hanım gerçekten kahve içer gibi yüz yeni bir yüz yarattı. <laughs> E, ve gerçekten on yıllık farkı şimdi görebiliyorsunuz videonun içinde. Sevgi Hanım, neler yaptık?
Kemik dolgu kullandık özellikle hastamızda.
Evet.
Bir de ekstradan ışık dolgu kullandık.
Hı hı.
Orta yüzünü yükselttik, hafif jawline'ını çizdik ve ışık dolguyla da göz altlarını sanki concealer sürmüş gibi aydınlattık. Dediğim gibi hasta aslında şimdi kendine iki çift Fransız askı attırırsa, bir Hollywood botoksu yaptırırsa, bir de e, cildinin bu daha toksik gözüken, ince kırışmış ve sarkmış yapılarını ortadan kaldıracak gençlik aşıları ya da kök hücre tedavilerini tercih ederse gene çok doğal yirmi yıllık önceki yaşına tam döndürmüş oluruz hani.
Hı hı. Evet.
Teşekkür ederim her şey için.
<laughs> Çok.
Çok güzel bir oldu.
Şimdi altı sekiz yaş
Evet.
Aynen.
gençleştirdik ama saydığım işlemlerle birlikte bir seansta bile yirmi yaş, on beş yaş doğal bir şekilde gençleşebilirsiniz.
<laughs> Hı. Ee, şimdi yarım saatlik bir değişimi gö- gördünüz hep beraber. Daha fazlasını görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve yorum bırakın. Ee, <laughs> Sevgi Hanım'ın da kendi kanalı var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.